Bu işte. Uğruna köprüler yaktığın adam bu. Sakın bana sevgiden aşktan bahsetme. Sakın.
Haklısın.
Haklıyım tabii. Ama neye yarar? Senin gerçekleri görmeye niyetin yok. Boşu boşuna çenemi yoruyorum işte. Neyse. Bir kavga ettiniz diye evi terk edecek halin yok. Bir an evvel geç olmadan git güzel güzel konuş kocanla. Ben de biraz dinleneyim.
Biraz sakinleşmem lazım anne.
Bak dik dur. Çalışacağım, bana karışamazsın de. Ben seni kaynana işkencesi çekesin, itilip kakılasın diye doğurmadım. En azından annen için yap bunu. Hadi kızım, üzme kendini. İyi geceler.
İyi geceler.
Nağme Hanım,
Ali abi. Ne işin var senin burada, bir şey mi oldu?
beni Ejder Bey yolladı. Sizi yanına götürmemi istiyor.
Gelip özür dilemeye yüzü yok tabii. Ejder Bey alttan alır mı? Hiç özür diler mi? Haksız bile olsa karşısındakini böyle ayağına çağırır. Ama söyle ona, benimle konuşmak istiyorsa kendisi gelsin. Benim onun ayağına gitmeye hiç niyetim yok.
Nağme Hanım, ben buradan eli boş dönemem. Sizi e, Ejder Bey'e götürmek mecburiyetindeyim. Ejder Bey dedi ki başka yolu yok bunun.
Ne demek başka yolu yok? Ne demek ya? Gelmek zorunda mıyım?
Gerekirse zorla getir dedi.
Gelmedi, sorun çıkardı dersin.
Nağme Hanım, nasıl olsa eve döneceksiniz. Ben götüreyim şimdi sizi. Bu söylediklerini evde Ejder Bey'in yüzüne söylersiniz.
İyi. Gidelim bakalım ne diyormuş Ejder Bey.
Tamam, buyurun, araba aşağıda. Buyurun.
Niye buraya geldik? Eve gitmeyecek miyiz? Anladım. Ejder Bey bu iş meselesini evdekilerin duymasını istemiyor. Kavgamızı bile evde edemiyoruz desene. Nerede o?
Sabırlı olun Nağme Hanım.
Beni affedebilecek misin prenses? Bana kızmakta, bağırmakta haklısın. Kabalık ettim. Kabul ediyorum.
Kabalık mı?
Tamam. Eşeklik ettim. Biraz fazla eşeklik ettim.
Şimdi oldu. Sen kaba, inatçı, karşısındakini dinlemeden yargılayan, fevri, hatta baya baya bir dağ adamısın.
Hı.
Nerede benim o tanıştığım ince adam?
Senin yüzünden.
Benim yüzümden.
Hı hı. Aklın başımdan alıyorsun. Bana hata yaptırıyorsun. Ne yapabilirim? Özür dilerim. Seni isteklerinden alıkoyamam. Piyano çalmaktan mahrum edemem. Buna hakkım yok.
Ayrıca beni bu kavgalarla senden mahrum bırakmaya da hakkın yok.
Hı.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Elleri elime değdiği zaman, ister ölüm olsun ister ayrılık. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, Öldürdün beni.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye böyle kaçar gibi?
Acil hazırlanıp çıkmam lazım. Ali'ye söyleyeyim, seni istediğin zaman alsın. Sen keyfine bak.
Nereye peki? Şirkete mi?
Dün siparişleri verdik. Bugün makineler gelecek. Atölyeyi yenilemem lazım.
Beni bekle, ben de seninle geliyorum. Bu anı kaçırmak istemiyorum.
Tamam. Ben üstümü değiştiriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.